Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün bu videomuzda sizlere e, havyanın nasıl kullanılacağını ve güzel bir lehimin, tam mükemmel güzel bir lehimin nasıl yapılacağını göstereceğim. Ayrıca e, soğuk lehimin ne olduğunu e, anlatacağım arkadaşlar. E, yani genel bilgiler vereceğim. Daha sonra da bu videoların inşallah devamını e, daha değişik parça sökme, efendime söyleyeyim e, pompa kullanma, parçaları sökmek için pompa kullanma ve e, havyaların havya çeşitleri hakkında arkadaşlar şöyle e, yüz kırk watt, e, kırk watt, yirmi watt, otuz watt, elimdeki kırk watt havyaların özellikleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Efendim söyleyeyim pastanın nasıl kullanılacağını göstereceğim. E, şimdilik şöyle başlayalım. Şimdi ilk evvel arkadaşlar e, lehimimizin güzel olması için doğru düzgün bir e, güzel bir e, havya e, temin ediyoruz. E, havyada arkadaşlar önemli olan şey havyamızın ucunun lehim yaparken temiz olması e, ve artı e, lehim yapacağımız zeminin de arkadaşlar gene e, temiz olması, düzgün olması lazım ki lehimimiz güzel tutsun. Eğer e, lehiminizin güzel tutmayacağını e, düşünüyorsanız, yani zemininiz biraz kötüyse, havyanızın ucu pek iyi değilse pastamızı, yani pasta bu şekil şöyle arkadaşlar bir sıvı e, lehimin e, devrelere daha güzel tutmasını, daha güzel yayılmasını e, sağlıyor. Ayrıca havyamızın ucunu da e, temizlemeye yarıyor arkadaşlar diyelim. E, havyanın ucunu temizlemek için hariçten e, bazı süngerler var, bazı malzemeler var. Onları da kullanabilirsiniz. Veyahut da e, benim kullandığım gibi arkadaşlar e, şu şekilde e, normal kendinize şöyle bir, ben kendime arkadaşlar devamlı böyle temiz bir e, pamuklu bir güzel bez kullanırım. Ama dediğim gibi diğer temizleme malzemeleri de var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Havyanın ucunun yakmayacağı şeyler, süngerler, efendime söyleyeyim piyasada satılan çeşitli şeyler var. Onlardan da temizleyebilirsiniz. Ben dediğim gibi böyle temiz bir pamuklu güzel havyanın yakmayacağı bezle devamlı havyanın ucunu böyle temizliyorum arkadaşlar. Ve daha sonra şimdi lehime geçerken arkadaşlar havyanızın ucunu böyle temizledikten sonra hemen böyle boş bir zeminde havyanızın ucuna şöyle bakın biraz lehim veriyorsunuz. Havyanızın ucunu lehimle şöyle bir güzel bir temizliyoruz arkadaşlar. Bu da lehimle temizleme. Bakın şöyle güzel bir lehim verdim. Lehimi de güzel böyle tekrar bakın burada bezimde temizledim. Havyamın ucu bakın güzel bir hal aldı. Şimdi hemen lehim, lehimlemeye geçelim. Lehimlerken arkadaşlar bazı bilgiler de vereyim size gene. E, tabii yapacağınız e, lehimin kalitesi e, ve lehimin milimetresi de önemli. Yapacağınız devreye göre e, lehimlerin milimetreleri çok önemli. Lehimlerin içinde zaten E, pasta dediğimiz, demin gösterdiğim arkadaşlar şu malzeme zaten lehimlerimizin içinde zaten mevcuttur. Yani hariçten öyle çok pasta kullanmanıza falan gerek yok. E, çok dediğim gibi kirli bir zemin olur, tutmayacak bir zemin olur. E, buralarda bu pastayı kullanabilirsiniz. Yoksa temiz bir zeminde güzel bir havyayla, güzel bir lehimle zaten içinde dediğim gibi pasta mevcuttur. E, ben genelde arkadaşlar böyle elektronik devrelerde e, en ideal lehim e, boyu bir nokta iki milimetre kullanıyorum. E, ve güzel kaliteli olmasına dikkat edin lehiminizin arkadaşlar. E, piyasada çeşitli markalar mevcut. E, bu şekilde bakın Kurtel'in bir markası var burada. Ben bunu kullanıyorum ama diğer düzgün lehimler de piyasada mevcut e, diyoruz ve hemen arkadaşlar şöyle ben bu e, bir D V D'miz var. D V D'nin bir power kartı var. Beslemesi var. O beslemeden bir parça söktük. Ben şimdi bu parçanın yerine bir kondansatör söktüm ben oradan arkadaşlar. Onun yerine ben size göstermek için bir tane şöyle e, bir wattlı direnç e, oraya lehim yapacağım. E, nasıl olduğunu göstereceğim. E, şimdi sırasıyla dedik e, havyamızın ucu, lehim. E, bunları ayarladık, e, temizledik. Takacağımız parçanın da ayaklarının arkadaşlar e, güzel temiz olmasına dikkat edin. Tamam, eğer temiz değilse, yani buralar bazen siyah e, olabilir, biraz oksitlenmiş olabilir. Eğer öyle bir şey varsa hemen bir E yardımıyla veyahut efendim söyleyeyim bıçak yardımıyla bu takacağınız parçayı şöyle birazcık temizleyin arkadaşlar, tamam mı? Hatta zımpara bile olabilir. Çok parçaya e, şeye uğratmadan, korozyona uğratmadan arkadaşlar şöyle güzelce üstünü bir temizleyin. Yani mühim olan temiz olsun. Daha sonra şöyle devreye geliyoruz hemen. Şöyle bakın, ben bu devreye direncimi şöyle yerleştireceğim. İki ayağını. Ayakları geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle size göstermek için direncimi yani sonuna kadar buraya oturtturmuyorum. Zaten dediğim gibi buradan kondansatör söktüm ama maksat dediğim gibi görelim. Parçayı şöyle oturtturduk ve parçanın oynamaması, kaymaması için arkadaşlar şöyle parçayı iki ucunu şöyle birini biraz sağa, birini biraz sola şöyle ayırdım. Bakın şöyle zeminimi ayarladım. Şimdi buraya güzel bir lehim yapacağız. Hemen arkadaşlar havyamızı aldık. Şimdi bu işteki teknik temizliklerden sonra e, işin e, püf noktası şu arkadaşlar. Havyamızı buraya değdirdiğimiz zaman arkadaşlar lehimi de arkasından getirmemiz lazım. E, yani bunlar bir şu sırayla oluyor. İlk önce tabi bunlar çok uzun sürmemesi lazım. Bu arkadaki printi kaldırmaması için çok sıcaklık bu arkadaki printa ve malzememize de taktığımız parçaya da zarar vermemesi için arkadaşlar. Ee, ilk önce havyayı değdirip arkasından yani bir saniye gibi bir süremiz var. Hemen lehimi getirip veriyoruz. Lehimin yoğunluğu tamamlandıktan sonra lehimin yani e, buradaki e, yoğunluğu e, malzemenin tamamlandıktan sonra Tam bunun tersini yapıyoruz. İlk önce havyaya getirmiştik. Sonra lehim. Ondan sonra ilk önce de arkadaşlar bu sefer e, yani diğer sıraya uyuyoruz. Havya, lehim, lehim, havya şeklinde çekip işimizi tamamlıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Güzel bir lehim arkadaşlar. Bakın hemen getirdim, koydum. Burası hemen zaten ısınır. Hemen bu zemin ısınmaya başlar. Hemen arkasından lehimimi getirdim arkadaşlar. Havyamın ucuna bakın şöyle biraz verdim ve havyamı çektim. Bakın biraz bekledim. Bu hemen bir saniye iki saniyede soğur. O soğuduktan sonra diğer ayak. Bakın sıralamayı şöyle yapıyoruz dediğim gibi. Getirdim. Havyamı koydum. Zemin ısındı. Sonra lehimimi getirdim. Lehimimi çektim. Havyamı çektim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın çok güzel, mükemmel bir lehim oldu. Lehimin mükemmelliğini nasıl anlıyoruz? Lehimimiz arkadaşlar bir dağı düşünelim arkadaşlar. Şöyle bakın, dağın eteğinden yukarıya doğru olması lazım yaptığımız lehimin. Yani aşağısı dağınık, bir dağ gibi arkadaşlar. Aşağısı yani dağınık derken büyük. Yukarıya doğru sivrilip dağın zirvesi ve en son parçamızın ucunu da dağın üzerine diktiğimiz bayrak olarak düşünelim arkadaşlar, tamam mı? Şöyle dağın eteği, dağın zirvesi arkadaşlar iyice incelip tamamen sipsivri olması lazım ucunun. Küt lehim olması lazım. Onu da göstereyim. Yani kötü lehimin nasıl olduğunu. Bakın mesela diyelim ki burada bir parçaya lehim yapıyoruz. Şöyle hemen bakın burayı ısıttık. Lehimimizi verdik. Verdik, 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 verdik. Lehimi çekmekte eğer zamanlamayı ayarlayamazsak, lehimimizi fazla verirsek bakın ne oldu? Lehimimiz bir burada yuvarlak bir boncuk top haline geldi. Tamam mı arkadaşlar? Bu top top olmayacak kesinlikle. Ne olacak? Dediğimiz gibi bakın şurada hemen bir tane daha yapalım. Şöyle verdik. Bıraktık. Bakın şöyle sivri olması lazım arkadaşlar. Tamam mı? Yine efendime söyleyeyim bir tane daha yapalım. Hemen sizinle beraber. Şöyle bakın şurada bir tane daha var. Şöyle havyayı değdirdim. Lehimimi verdim. Lehimimi çektim. Havyamı çektim. Hemen bakın sivri olması lazım. Tamam mı arkadaşlar? Yani şey olması lazım. Şöyle lehimlerinizin sivri ucunun böyle top boncuk yapmıyoruz. Bu. Böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Soğuk lehim demiştim, açıklayacağım. Bu soğuk lehim oluyor. Böyle boncuk yaptığınız zaman, lehimi çok verdiğimiz zaman bu şekilde oluyor. Bu soğuk lehim oluyor. Bir de diyelim ki buraya lehim yapacağız. Burada lehim yapacağımız bir yüzey var. Şunu yapmıyoruz kesinlikle. Şuradan alıp böyle buraya taşımıyoruz. Şuradan alıp bu yapılan yanlışlardan bir tane buradan alıp buraya taşımıyoruz. Böyle taşıma lehim olmaz. Bu soğuk lehim olur. Ee, doğru düzgün bir lehim olmaz. <clears throat> Arkadaşlar bir de e, gene çok önemli soğuk lehim için söylüyorum. Diyelim ki devreye hemen lehim yapmaya başladık. Şöyle lehimimiz bitti Diye arkadaşlar bu lehimi üflemiyoruz. Tamam mı? Lehim kurusun diye, lehim donsun diye üflersek eğer hemen lehimin bakın zaten efsafı hemen değişir. Rengi bile şöyle bir açık bir mat bir renk alır. Yani lehim yaptıktan sonra lehim kurusun diye hemen donsun diye arkadaşlar lehime üflemiyoruz. Lehime üflediğimiz zaman soğuk lehim olur. E, lehimimiz çabuk çürür. E, efendime söyleyeyim, dediğim gibi bu, bu da soğuk lehimin e, bir çeşidi. E, en güzel lehimi gösterdik. Artı e, şimdi bu bundan sonra şöyle bir şey daha göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir devremiz daha var. E, bu devrenin üzerinde de e, bir iki lehim göstereyim ve ondan sonra bitirelim. Şimdi lehim yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şöyle mesela diyelim şuraya e, bir lehim yapacağız. Bu zaten eski yapılmış bir lehim. Şöyle daha sonra pompayla sökme işini göstereceğim size. Bakın şöyle lehimimizi yaptık. Tamam mı? Bu lehim üstüne lehim olduğu için bakın hemen ne oldu? Bakın boncuk şeklini aldı. Yani bu boncuk olmaması lazım. Boncuk olursa soğuk lehim oluyor dedik. Şimdi arkadaşlar lehimimizi şunu göstermek istiyorum. Lehimimizi yaptık. Lehimimizi yaptık. İki ayağı da lehimledik. Efendim veya üç ayak lehimledik. Burada bir e, zeminde bir kirlilik oluşacaktır. E, bunun içindeki pastanın ve lehimin buraya bir sıçraması halinde bazı böyle dar yerlerde arkadaşlar bakın burada zaten oluşmuş. Şöyle bakın lehim yaptıkça kirli bir zemin oluşacaktır. Bu kirli zemini de arkadaşlar nasıl temizleyebilirsiniz? Bir fırça. Yani bunlar lehim yapmanın işte teknikleri, e, gerekli şeyler. Fırça alıyorsunuz elinize. Lehim yaptıktan sonra, işiniz bittikten sonra tabi devrelerde akım yokken, yani akım varken zaten asla ne lehim yapılır ne efendime söyleyeyim e, temizlik yapılır. Hemen şöyle özel solüsyonlar var. Lehimi, zemini, printer'ı, printi temizlemek için o, o özel solüsyonlarını alabilirsiniz. Veyahut hiçbir şeyiniz yoksa arkadaşlar evinizde bulunan alkol e, veyahut da hiç gene bir şeyiniz yoksa e, bir kolonya yardımıyla arkadaşlar, tamam mı? Kolonyayı sıkarsınız. Bakın şöyle fırçanızı da alıp güzelce sürersiniz. Kolonya uçucu olduğu için, içinde alkol olduğu için zemini temizleyecektir. Biraz beklersiniz arkadaşlar. Zaten zeminiz tertemiz olur e, diyoruz. E, şimdi arkadaşlar bu kadar e, da yetineceğiz. Ama şöyle yine arkadaşlar en son bir lehim daha göstereyim tekrar. Lehimi nasıl yapacağız? Gene şöyle bir kondansatörün bacağını bakın koydum. Bakın arkadaşlar. Şöyle koydum. Bir de kesme işini gösterelim. Tamam mı? Devremiz hazır. Havyamızın ucunu temizledik. Havyamızın ucu tertemiz. Geldik. Lehimimiz hazır. Ve arkadaşlar bakın havyamı koydum. Zeminim az ısındı. Hemen arkasına lehimimi verdim. Lehim yoğunluğum tamamlandı. Ve havyamı çektim arkadaşlar. Tamam, hemen bir saniye sonra soğudu. Ve bakın ne kadar güzel, mükemmel, her tarafından bakabiliriz. Bakın çok güzel bir lehim oldu. Lehim yaptıktan sonra arkadaşlar Devre elemanının ayağını başka yerlere değdirmeden asla e, küçük bir yan keski yardımıyla şöyle kesiyorsunuz ama keserken dikkat edin. Bunu kestiğiniz zaman devrenin içine sıçradığı zaman devrelerde devre çalıştıktan sonra arızaya sebebiyet verebilir. Bu kestiğimiz ucu da gene takip edin. Şöyle bakın alın. Bu ucu devrenin içine düşmesin diyoruz. Sonra da bir solüsyondan dediğimiz gibi eğer burası kirlendiyse temizleyebilirsiniz diyoruz ve arkadaşlar daha sonraki videolarımda inşallah görüşmek üzere. Lütfen abone olup kanalıma beğeni yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarımda arkadaşlar size dediğim gibi havyaların wattlarını, lehim ölçülerini, pompayla malzeme sökmeyi, e, artı yine malzeme takıp efendime söyleyeyim lehim yapmayı ve çeşitli başka teknikleri göstereceğim. Herkese hayırlı günler.